Evet, evet şimdi biraz sonra arkadaşlarımız düzeltecek.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Evet Veli Bey, hemen iyi akşamlar, teşekkür ediyorum. Şimdi Veli Bey, gerçekten biraz önce Sayın Başkan'ı da dinledik. Çok açık ve net söylüyor. Eğer kıdem tazminatı yoksa sendikalara gerek yok dedi. Bu kadar net bir açıklama yaptı ve genel grev uyarısında bulunuyor. Yani belki de emekçilerin en önemli gücünden bahsetti. Genel grev gücünden bahsetti. Bu kıdem tazminatı meselesini neden bu kadar önemsiyorsunuz sendikalar olarak ve hükümetin kıdem tazminatı yerine getirdiği bazı formüller var. Bunlar yetersiz mi ya da doğru formüller değil mi? Nedir talepleriniz efendim? Sizden duymak isteriz.
Teoman Bey, teşekkür ediyorum. Öncelikle kıdem tazminatı ömür boyu çalıştığı, tükettiği, saçlarını beyazlattığı, artık ellerinin nasırlarını verdiği, hayatını verdiği bir bedeldir. Net söylüyorum, bu 30 yıllık, 35 yıllık bir bedeldir. 136 yılında ilk defa kanunlaşıyor ve biz bu her ne hikmet her yıl, her yıl belirli zamanlarda gündeme getiriliyor. Bu bizim alnımızın teridir. Bu bizim hakkımızdır. Yani piyasada anlatılan insanların olumsuz bir şekilde bunu lanse etmesi, bugün doğan çocuğun, yarın doğacak çocuğun, torunlarımızın hakkıdır bu Teoman Bey. Genel Başkanımız kurulunda da ifade ettiği, biraz önce de yayında siz de gösterdiniz. Teşekkür ediyorum. Türk İş'in yapmış olduğu kongrede 21, 22 ve 23. Delegasyon yapmış olduğu bir karar var. Tazminatımızla ilgili herhangi bir olumsuzluk Türkiye genelinde bir grev kararıdır. Bu net. Yani bunun daha ötesi yok. Tabii Türk İş'in burada yapacağı da bu karara uymak. Biz buradan şunu söylüyoruz. Ülkenin bu son yaşadığı, dünyanın yaşadığı bu sıkıntılı günler, yani tabiri caizse yangından mal kaçı gibi böyle bir sistemin getirilmesi ve dayatılması çalışanlar açısından, işçi açısından, emekçiler açısından, bizler açımızdan hakikaten hayret verici. Yani bugün ekonomik krizde mücadele ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı Bakanımız açıklamalarda bulunuyor. Yani nasıl bir katkı sağlarızın peşinde olmamız da kıdem tazminatımızla ilgili olumsuz şeyleri biz duymak istemiyoruz. Önce gündemden düşmesini istiyoruz. Nasıl iyileştirimizin hesabını yapmamız lazım. Nasıl ortadan kaldırıp nasıl iyileştirebiliriz? Bu yüce milletimize nasıl daha iyi katkı sağlayabiliriz? Çalışmayan insanlara ne yapabiliriz?
Her gün 5 tane arkadaşımız iş cinayetinde can veriyor. Nasıl bunların önüne geçebiliriz? Bunları konuşmamız lazımken maalesef her dönem, her dönem dönüp dolaşıp bunlar, tabii bizler bunun karşısındayız kesinlikle. Bunu tartışmak diyoruz Teoman Beyciğim. Yani bunu biz tartışamayız. Öyle bir şey yok. Kıdem tazminatı bu artık bizim sloganımız, bizim ceyizliği, oğlumuzun damıdır. Bu bizim son kalemizdir, kırmızı çizgimizdir. Yani bunu biz tartışmaya dahi açmıyoruz. Başkanlar Kurulu 34 tane genel başkan arkadaşımızın katılımıyla gayet güzel geçti. Her teşkilat kendi hazırlıklarını yaptı. İfade ettiniz size biraz önce. Pazartesi günü Türk İş Bölge ve il temsilcisi arkadaşlarımız açıklama yapacaklar. Tabii bizler sendik olarak gerekiyorsa köylerde, kahvelerde, berberde, nereyse, nerede insanları bulursak, örgütlü olsun olmasın, bunu anlatmak zorundayız ve anlatacağız. Bu şu anda yeni doğan çocuğun geleceği, torunlarımızın geleceği. Yani bunu herkese anlatmak zorundayız. Şimdi Teoman Bey, emekli olacaksınız, paranızın 1/4'ünü alabiliyorsunuz. Düğün yapacaksınız, içerideki paranızın %6'sını alabiliyorsunuz. Yani bu kendi paramızı kendimiz biriktirelim. 80'li yıllarda, tabii takip etmişsinizdir, biliyorsunuzdur. O gün emekli olan bir ağabeyimiz bir ev alabiliyordu. Bir araba alabiliyordu. Ama maalesef bugün kıdem tazminatıyla bırakın ev almayı, doğru dürüst bir araba dahi alamıyorsunuz. Yani bizim talebimiz Sayın Cumhurbaşkanımızdan şu. Sayın Cumhurbaşkanımız her defasında diyor ki, mutabakat sağlanmadan, mutabakat olmadan bana getirmeyin. Bizler hep söylüyoruz. Sendikalar ve işverenler bunu kabul etmiyor. Biz kıdem tazminatımıza yapılacak en ufak bir eylemde Türk İş olarak başka bunun ötesi yok.
Evet. Evet Veli Bey, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim. Yayınımıza katıldınız, görüşlerinizi aktardınız. Gerçekten kırmızı çizginiz olduğunu çok net anlıyoruz kıdem tazminatı meselesinin. Ve bununla ilgili çalışmalarınızı da yakından takip edeceğiz Ulusal Kanal ailesi olarak. Başarılar diliyoruz efendim emek mücadelenizde. Sağ olunuz. Teşekkürler.
Beyciğim, özür dilerim ve pazar günü sınava girecek genç kardeşlerimize, hayatlarına yeni bir çizgiye başlayacak genç kardeşlerimize sınavda başarılar diliyorum. Ulusal kanalına teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim. İyi akşamlar.
Saygılar bizden efendim. Çok sağ olun, çok teşekkürler. İyi akşamlar. Evet değerli izleyiciler, Sayın Veli Solak'ı dinledik. Haber-İş Sendikası Genel Başkanı'nı. Valla benim anladığım, Sayın Veli Solak'tan anladığım, bugün Türk İş Başkanlar Kurulu'nda son derece net tavır alınmış. Yani hükümete de ve yöneticilere de son derece net biçimde kıdem tazminatı bir kırmızı çizgi olarak gösterilmiş. Kıdem tazminatının bırakın kaldırılmasını, nasıl iyileştirilmesi gerektiğinin tartışılması gerektiğini söylüyor Emek Cephesi. Aynı zamanda değerli izleyiciler, tabii olaya geniş anlamda da bakmak lazım. Kıdem tazminatı özellikle Türkiye'de ekonomik döngünün de bir parçası haline gelebilir. Yani bildiğiniz gibi kıdem tazminatı alan bir emekçi kendi evini almak için girişimde bulunabilir. Aynı şekilde kendi arabasını almak için veya bir esnaflık girişiminde bulunabilir. Aynı şekilde evlatlarına destek olacak bazı kaynaklar yaratmış olabilir. Kıdem tazminatı yine ekonomik döngü içinde Türkiye'nin faydası da olan bir şey. Türkiye'de ekonominin çarklarının çevrilmesi açısından faydalı ve olumlu bir şey kıymetli izleyenlerimiz. Bunun da dikkate alınması gerekiyor. En azından böyle baksınlar. <laughs> Yani hiçbir türlü bakmıyorlar, sadece emek memek noktasına bakmıyorlar diyelim ama bu mantıkla bile bakılsa kıdem tazminatının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlıyoruz ki işin en yüce kısmı elbette emek kısmı, en değerli kısmı emek kısmı. İşte Sayın Solak da söyledi, ellerdeki nasır, alınlardaki terdir kıdem tazminatı ve dolayısıyla verilmiş hayatlar var çalışma hayatında ve dolayısıyla o çalışma hayatının bir karşılığı. Gördüğümüz gibi çalışmalar yürütülüyor. Tabii genel grev noktasına da gidebilir.